Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün begonvil çiçeğimi bakımını yapacağız arkadaşlar. Bunun bakımı çok zor. İnan evinde olanlar da biliyordur zaten. Burada iki çeşit begonvilim var. Birisi beyaz böyle arkadaşlar, birisi de böyle pembe, çok güzel açıyor. Bunu arkadaşlar şu ağacı aldığımızda bu begonvili şu kadar küçücük bir daldı. Büyüdü. Bunu arkadaşlar uzadıkça şöyle dalları keseceksiniz. Köküne verecek kalınlığını. Şöyle kökünden yeni yeni dallar veriyor. Yavru veriyor. Arkadaşlar bunun çiçek açması çok uzun sürüyor. Şimdi buna bakım yapacağız arkadaşlar. Bunun en çok sevdiği muz. Muzu akşamdan beklettim arkadaşlar. Muz kabuklarını. Şimdi arkadaşlar bunu ayda bir kere falan verelim. Çok çiçekleri coştukça coşuyor. Bu çiçek coşturan bir formül. Mutlaka denedikleriniz vardır. Arkadaşlar bu çiçek çok ferah bir ortamı seviyor ve ışıklı ortamı seviyor arkadaşlar. Evinizin bir köşesinde değil, mutlaka bir salon gibi yerde güneş alan bir yeri seviyor arkadaşlar. Önemli olan bunun bakımı bu. Şöyle güzelce muz kabuklarını bitirene kadar dökelim. Arkadaşlar bu çiçeği buradan dalından kesecektim ama şu çiçekler de gelin buketi gibi olduğu için kıyamadım. O yüzden arkadaşlar o çiçekler dökülünce keseceğim. Şu köküne verecek gücünü. Köküne verdikçe bu altı senelik bir çiçek. Anca bu kadar oldu. Çok zor çünkü bunun yetiştirmesi. Beni izlediyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayınız.